Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Mobile Legends Bang Bang'i inceleyeceğiz. Arkadaşlar bildiğimiz bir beşe beş MOBA oyunu. Daha önceki videomda Arena of Valor var. Valor vardı. Yani onunla aynı diyebilirim hani oynanış olarak. E, tabi farklılıklar olacak. Mobile Legends arkadaşlar beşe beş MOBA'da telefonlarda bildiğim ilk çıkan oyun. iki bin on altıda falan çıkmıştı. Çıktığından beri düzenli oynadığım bir oyun. Silip geri yüklüyorum, silip geri yüklüyorum. Hani bırakamadığım bir oyun. Arada sıkılıp girip böyle biraz oynadığım bir oyun. Evet, hemen ana ekranı incelemeye geçelim. Yukarısı zaten fazla, yine oyunun iç detayına girmeyeceğim. Bunları zaten görüyorsunuz. Daha çok oynanışını göstereceğim ve oyunda neler olduğunu göstereceğim size. Sol yukarı zaten karakter kısmı, burada işte fotoğrafınızı falan koyabiliyorsunuz. Önceki maç sonuçlarınız, işte savaş alanlarınız, tüm sezon dediğimizde üç bin üç yüz doksan dokuz maçım var. elli altılık kazanma oranım var, düşükmüş. Buradan böyle işte istatistiklerinize falan, geçmişinize, her şeyinize bakabiliyorsunuz. Bunlar son yaptığımız maçlar mesela. En son maç yapalı bayağı olmuş. Bir, bir iki ay olmuş neredeyse maç yapalı en son. Zaten çanta kısmı, işte çantada elinizde bulunan karakter deneme kartları, şunlar bunlar, karakter kostümleri, o zaman etkinlikleri, işte herkesin görebileceği borazan gibi çeşitli şeyler mevcut. Yukarıda biletimiz, altınımız ve elmasımız var. Elmas zaten gerçek parayla yüklenen oyunun e, tokeni diyelim. Bilette işte ücretsiz çevirmeler falan oluyor. Onları size göstereceğim zaten. Hemen devam edelim. İşte ayarlar kısmı, istatistik mail kısmı, zaten arkadaşlar kısmı, arkadaşlarınızı ekleyip beraber oynayabiliyorsunuz. Çanta, işte e-spor maçları oluyor. Onları buradan izleyebilirsiniz. İşte YouTube'dan canlı takibini yapabilirsiniz ve oyunun <clears throat> bahis oynama yeri var. Hani hangi takım kazanacak diye bahis oynayabiliyorsunuz. Şu an maç olmadığı için kapalı. Daha geçen girdiğimde bahis oynamıştım işte. E, onlar size az bir para veriyor. Onlarla bahis oynatıyor. Başarılar oyunda şu ana kadar yaptığınız, bitirdiğiniz görevler, işte üç, üçte üç kill al, şunu al, bunu al, işte bu kadar karakter al, bu kadar kostüm al gibi çok şey mevcut. Kahramanlar oyunda şu anadan yüzden fazla kahraman var. Yani işte zaten ayrılıyor tümü tank falan diye. Ya ben de zaten şöyle size göstereyim mesela. Şu an elimde Ee, yüz yirmi dokuz tane kah-, kostüm varmış arkadaşlar. yüz üç tane de kahraman var elimde. Yani bu sayı baktığınızda çok yüksek çünkü uzun süredir oynuyorum. Bir de amblemler var. Amblemleri de şimdi göstereceğim. Hazırlık kısmına giriyoruz arkadaşlar. Bu amblemler arkadaşlar çok önemli. Çünkü size hem güç veriyor hem yandan ekstra skill alabiliyorsunuz. Şimdi iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane amblem var. Zaten üzerinde yazıyor. Fiziksel saldırı, büyü saldırısı, tank, ormancı, suikast, büyücü, savaşçı, destek hero'su, nişancı diye ayrılıyor. Ha, oyuna yeni mi başladınız? Hani neyi mi yükselteceksiniz? Size tavsiyem öncelikle suikastçı ve büyücüyü. Çünkü arkadaşlar büyücü burada hem büyücü suikastçı da işe yarıyor hem normal büyücü de işe yarıyor. Hani bütün büyücüleri de kullanabiliyorsunuz. Evet daha hızlı ölüyor ama daha iyi hasar veriyor. Suikastçı da aynı şekilde. Nişancıda kullanırsınız, suikastçıda kullanırsınız, savaşçıda kullanabilirsiniz. Yani kullanım alanı çok diye öncelikle bu ikisini geliştirmenizi öneririm. Eğer bir tank oyuncuysanız, tank oyuncusuysanız, sadece tank seviyorsanız zaten direkt tank güçlendirin o zaman da. Zaten oynadıkça yavaş yavaş güçlendirmeleri yapacaksınız. Bunlar oyunun içindeki savaş büyüleri. İşte her karakterin kendi, yani karaktere göre uyumlu büyüler var. Mesela İlham bir nişancı için daha hızlı saldırı verebiliyor. O yüzden mesela pençe ormancıların olmazsa olmazı hızlıca öldürmek için. İşte kalkandır, alev atışı, ışınlanma, direkt kulelere varış, işte taşlaştırma, taşlaştırma gibi birçok şey var. Setler var. Hani bir karaktere hangi setin daha iyi gittiğini düşünüyorsanız o seti buradan düzenleyip oyun içinde eşya seçmekle uğraşmazsınız. Size sırasıyla teklif verir, onları alırsınız zaten. Bunlar zaten oyundaki silahlar, zırhlar. Onları zaten oynadıkça öğreneceksiniz. Bir de günlük görevler var. Şu an siz benden göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Şöyle girelim. Sol aşağıda. İşte günlük görevleri yapınca size altın veriyor. Sandıkları tamamladığınızda parçalar falan veriyor. Parçalarla da kahraman alabiliyoruz. Akıl hocalığı var. Bir arkadaşınızın rütbesi sizden düşükse onun hocası olup beraber şuradaki görevleri tamamlayarak ödüller alabiliyorsunuz. Gökyüzü görevleri var. Bunlar da belli bir seviyeden sonra gökyüzü leveli açılıyor. Onda level atladıktan sonra buradan anahtarları tamamlıyorsunuz. Seviyenize göre de buradan eşyalar çıkabiliyor size. Hemen şuradan tıklayalım. Market kısmına girelim. Bunlar günlük teklifler. Büyük koleksiyon var. Burada arkadaşlar işte karakterler, kost, işte emojiler çıkabiliyor oyun içinde kullanacağınız. Bir kere çevirelim. Ya genelde size ücretsiz olarak şunlardan bir tanesini veriyor. Genelde ya zaten şu amblemi verir ya da çerçeveyi verir. Hani ben daha karakter verdiğini görmedim. Oyun zaten ona göre ayarlamıştır kendisini.
Kar kutusu var. Kar kutusu şu anın yeni etkinliği. Genelde oyun size bir kere açmanız için elit sandıktan bir tane veriyor. Hani oradan da karakter kostüm çıkabiliyor. O konuda biraz cömertler. Çekiliş. Bu arkadaşlar yukarıdaki para bazen oyun oyunda bir şey yaptığınızda ve elmaslardan falan elde ediliyor. İşte çekilişlerde şurada gördüğünüz gibi bir çok fazla türlü çekiliş var. Bu mesela özel zehir kostümlerinin çekilişi. Çünkü kostüm, bu da yeni gelen hero mesela. Hemen tekrar şuraya gelelim. Yeni gelen hero arkadaşlar. Yeni gelen hero'nun kostümü. Burada da kendisi var. İşte istediğinizi seçebiliyorsunuz. Buradan da işte şansınızı deneyebilirsiniz. Çıkma oranları genelde çok düşük. Şans çarkı bu demin size söylediğim arkadaşlar. Biletle isterseniz şans çarkı çevirip buradan karakter veya kostüm çıkartabilirsiniz. Veya biletlerle gidip sandık alıp size gösterdiğim o hazırlık kısmındaki şeyleri güçlendirebilirsiniz. Hani daha hızlı ben güçleneyim diyorsanız o daha mantıklı. Bunlar arkadaşlar size oyunun verdiği teklifler. Burada çank çevirerek buradan taş çıkartıyorsunuz. Şurada gördüğünüz şanslı dans parçası. Bu taşı arkadaşlar topladığınızda buradakilerden takas edebiliyorsunuz. İşte günü bitti mi başka karakter geliyor. Ama genelde hep aynı karakterler arasında dönüyor. O yüzden ben yeni bir şey alamıyorum mesela. Hazırlık. E bu burası arkadaşlar hızlıca yükselteceğim diyorsanız hani güçlendirmeleri buradan işte açılış yapabiliyorsunuz. Bugün mesela örneğin büyücünün günüymüş. Büyücüler e, özel amblem büyücü olduğu için hani büyücüyü de hızlıca güçlendirmek istiyorsanız burada harcayabilirsiniz. Sandık alacaksan size tavsiyem her hafta bu sandığı alın arkadaşlar. iki bin para yapıyor. Hani her hafta bunu alın açın. Daha hızlı seviye atlamanız için. Bunu almasanız da olur. Pardon, şunu alın. Aynen. dört bin paraya bunu alın arkadaşlar. Bunu pek almayın. Ee, az veriyor. Bu dört bin paraya her hafta bunu alabilirsiniz. İşte özel. Sihir tozu arkadaşlar güçlendirmeye sihir tozu yarıyor. Ama fullledikten sonra her şeyi böyle işte günlük kullanımlar için size veriyor. Parçalara girdiğimizde burada arkadaşlar oyun etkinliklerden oradan buradan size parçalar veriyor. Mesela premium kostüm parçalarıyla bu kostümleri alabiliyorsunuz. Bende hepsi var. Bunlar genelde sezon kostümleri oluyor çoğu zaten. Buradan özel kostümler alıyorsunuz. Hani normalden değerli kostümler. Çünkü kostümlerin normali işte elit, special, epic diye ayrılıyor. Kolektörler en iyileri şu anda pek yok zaten. Burada reklam izleyerek, her gün reklamlar izleyerek işte bilet alıp o biletle gelip burada arkadaşlar kostüm falan alabiliyorsunuz.
Bu da kahraman parçaları. Burada parça toplayarak kahramanları alabiliyorsunuz. Evet, marketten kahramanlara gelelim. Şu an mesela benim elimde beş, on, on bir tane kahraman eksik arkadaşlar. Oyundaki bütün kahramanlardan. Hemen kaç karakter bende? yüz üç var. yüz on üç, yüz on dört tane <coughs> karakter varmış oyunda şu an arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oyunun modları var. Bu klasik beşe beş MOBA. Bu e, sıralı, hani rütbe kasınız. Kulüp e, e, mob şey oynayanlar varsa LoL'de şey modu vardır. Aa, unuttum adını şimdi. Tek koridorda arkadaşlar beşe beş V S atıyorsunuz. Oyunu göstermek için ona gireceğim ben. Bu botlara karşı siz gerçek oyuncularsınız, karşısı botlar. Özelde siz maçı kendiniz kuruyorsunuz. İsterseniz arkadaşlarınızla beraber teke tektir ikiye iki özel maç yapabiliyorsunuz. Ya isterseniz de hani bir karakteri deneyecekseniz özelde maç yapıp karşınıza bot getirip o botu keserek deneyebiliyorsunuz. Aksiyon. Burada oyunun diğer modları açılıyor arkadaşlar. Magic Chess modu şu anda indirmemişim. Tamam diyelim. Arkadaşlar Magic Chess modu e, zaten fotoğraftan gördüğünüz gibi Auto Chess. Hani Auto Chess oyunu. Şu anda Dota'nın var ve yeni oyunlar çıkmaya başladı. LoL'ün T F T'si var. Bu da onun telefonun içine koymuşlar arkadaşlar. İsterseniz farklı sinerjiler var, farklı kahramanlar var. Dizip öyle savaş yapabiliyorsunuz. Hani zevkli, benim son zamanlarda oynadığım sadece Magic Chess'ti. Bu tarz seviyorsanız. Sadece önce sinerjileri biraz öğrenmeniz gerekiyor. Arkadaşlar bu mod daha açılmamış. İki gün sonra açılacak. Çılgınlık modu. Ya böyle farklı farklı modlar açıyor oyun. Ayna modu, kaos modu, işte Bombardier modu gibi her dönemde farklı modlar açıp farklı tatlar e, denemenizi de istiyorlar. Demeden kulüp moduna girelim bakalım. Maça başlayalım. Evet, inşallah sıkıntı olmaz. İndirme hala yapıyor. Magic Chess'i indiriyor zaten bir taraftan. Bakalım oyunun başka bir anlatacak kısmı yok. Hani hızlıca böyle anlatabiliriz. Bir de oyunun oynanışını göstereyim. Ya oyunun zaten çok videosunu görmüşsünüzdür. Eski bir oyun. iki bin on altı, hani iki bin on altıda, iki bin on altının ortalarında falan çıktı. beşinci altıncı aylarında çıktı. Ben oyuna sezon ikide başladım. Oyun şu an sezon yirmilerde bir şey. Evet, şu, şu an bana bir Hilda savaşçı verdi. Bir de Clint verdi. Bir kere arkadaşlar günde bir kere ücretsiz karakteri değiştirebilirsiniz. Ama burada karakter seçme olayı yok. Siz hani çünkü herkes güzel karakterleri seçer diye. Buradan kostüm seçiyorsunuz artık. Bu sezon kostümüydü. Herkese verildi zaten. Güneş kum parçayla alınıyordu ilk zamanlardan olan. Arkadaşlar oyunda güncellemeler habire gelebiliyor. Yani bir karakter daha çok güçleniyor, bir karakter daha güçsüzleşiyor. Durmadan oluyor. Skill'ler bile değişiyor. Mesela Clint'in şu an bu üçüncü versiyonu. İlki farklıydı. İkincide güncelleştiler. Çok güçsüz oldu. Üçüncüde biraz toparlamaya çalıştılar. Öyle durmadan güncellemeler oluyor.
Arkadaşlar size söylediğim işte bakın mesela benim Clint'in yanında sarı bir zırh var. O arkadaşlar benim nişancımın son seviyelere yaklaştığında özel skill açılma yeri geliyor. Onu açtığınızda aktif oluyor. Kostümüm mesela kostümüm elit bir kostümmüş. Onun da değerini gösteriyor. Yanda Karina'nın kostümü eski bir e, Atari oyunu olan Fighters'ın neydi unuttum bilmem ne Fighters oyunu vardı. Onun mesela kostümü, onun şeyi vardı. Oyuna başladık. Biraz sesi verelim. Sessiz pek zevkli olmaz. Ayakkabıyla başlayayım ben. Daha sonra buna geçerim. Oyunun Türkçe dil desteği komple var. Seslendirmeler de komple Türkçe. Bazen yeni gelen kahramanların daha Türkçe sesi olmuyor. Şu anda pek iyi oynayamayabilirim çünkü ekran bayağı siyah görünüyor bende. Ben buraları hızlandıracağım bu arada arkadaşlar. Siz hız, savaşları bayağı hızlı izleyeceksiniz. Çünkü yavaş yavaş en baştan izlemek sıkar insanı.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this
Evet, gördüğünüz gibi maçı kazandık. Pek bir şey yapamadım. <clears throat> Bir kere iyi gittim. Onun haricinde her zaman göremediğim için yakalanıyordum daha doğrusu. Çok rahat yakaladılar beni. M V P'mizi tebrik ediyoruz. Ve maçımızdan çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun açıkçası bu. Hani diğer beşe beş MOBA'da ne oluyor? Harita daha büyük. Daha geniş alandan izliyoruz. Ya işte iyi bir telefon lazım, onu söyleyeyim. Ya şu an yavaş yani bende oyun. Hani oyun içinde kasmalar olabiliyor. Bir de oyun ortasında elektriğimiz gitti. Aksilik yaşadık. Yani gördüğünüz gibi oyun bayağı geç geliyor bende. Hani size tavsiyem, telefonunuz iyi değilse kanser eder size. O yüzden fazla oynamayın. Ve gideceğiz oynama nedenim de buydu biraz. Diyorum ve yayını burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.